Hz.Ömer radıyallahu anh namaza durdu. Zamm-ı surede İzâ zulziletil ardu zilzâle okuyor. İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethqâleha ve kâlel insânu mâ leha. Gitti müddet sonra kendine geldi, tekrar ayağa kalktı. İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethqâleha ve kâlel insânu mâ leha. Gene gitti. Olmadı bir türlü. Ve kâlel insânu mâ leha'dan aşağı geçemedi. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ahiretteki hali tasvir ediyor. Yeryüzü zangır zangır sallandığı zaman, peki toprak içerisindeki madenleri, işte ölüleri, mezarları fışkırttığı zaman, yukarıya attığı zaman ve insan da ve kâlel insânı ne oluyor ya? Her taraf allak bullak olmuş diye söylediği zaman Cenab-ı Hak devam ediyor, gidiyor böyle. Ahiret hali tasvir ediliyor ama yürek kaldırmıyor. Hep aynı heyecan, hep aynı sükunet hali. Onun için sonra gelenlerin de onlar gibi olması gerekiyor.